Sıla öldü. Sıla bebek öldü. 2 yaşında bir çocuk. Nasıl, niçin, neden öldürülür? Sebep ne? Bu kadar ahlaksızlık olarak nitelendireceğiz. Cahiliyet olarak mı ifade edeceğiz? Toplumun bir türlü insanlaşmamasıyla mı? Nasıl izah edeceğiz? İkbal öldürülüyor. Her tarafı paramparça edilmiş, sapık bir düşüncenin, sapık bir eğilimin hem de internette yer bulmasıyla ilgili. Devlet kimi siteleri, zararlı siteleri veya benzeri sitelere erişim zorluğu getirirken bu tür gençlerimizi zehirleyen, gençlerimize olmayan bir dini ihdas eden ve onlara dayatan bu tür siteleri, bu tür yazılımları, bu tür yaklaşımları nasıl yok etmez? Polis sadece fiziki olarak bir olayı yok etmek veya o olayı durdurmakla yükümlü değil ki. Bu da fiziki olarak bir başlangıç ve işte sonuçlar ortada. Kadın olmak niye bu ülkede zor olsun? Kadın kim? Kadın kim ya? Kadın, ölüyorum, seni seviyorum dediğiniz sevgiliniz, eşiniz, anneniz, kız kardeşiniz. Kadın bu. Uzaydan gelmiyor bu insanlar. Doğarken hiçbirimiz cinsiyetimizi tayin etme hakkına sahip değiliz. Bundan dolayı ayrımcılığa tabi tutmamız, sırf biraz güçsüzüz diye, biraz boyumuz kısa, gücümüz az veya kolumuz uzun değil diye biz başka bir davranışa tabi tutulamayız ki. Ve farklılık nedir? Erkek egemonyanın oluşturduğu bu kuyuları devlet ve insanlık niye doldurmaz? Niye insanlaşamayız? İşte burada özgür birey derken bunu kastetmiştik. Özgür bireyden kastımız erkeği ve kadını bu toplumda hür ve insanca yaşayacaktı. Bizim özlediğimiz adaletli bir yaşamdı. Bizim özlediğimiz cinsiyet ayrımı yapılmadan bütün kadın ve erkeğin insan düzleminde yaşadığı bir dünyaydı. Biz bunun peşindeyiz. Gerçekten, gerçekten üzgünüm. Yani o küçücük çocuk. 2 yaş ya, 2 yaş, 2 yaşında. Daha dünyadan haberi yok. Göz daha idrake ulaşamamış, idrake. Sıla sırf ölmek için mi doğdu? Öldürülmek için mi doğdu? Suçu neydi?
Suçu ne olabilir ki? Ya ne yapmış olabilir ki? Bu sapıkları, bu ahlaksızları, bu internet üzerinden saçılan mikropları hep birlikte, hep birlikte çocuklarımızın ve istikbalimizin güzelliği ve emniyeti ve güvenliği için, huzurlu bir dünya ve huzurlu bir hayat için temizlemeliyiz. Başta devlet olmak üzere bu sistemle devam edemeyiz. Açtık İmam Hatipleri. Dolu dolu İmam Hatip var. Ahlaklı bir toplum oluşturabildik mi? Az. Demek ki mesele sadece açmakla olmuyor. Bilinçli bireyler ve hür kafalar yetiştirmek lazım. Üzgünüm. Üzgünüm. Narin. Narin Sıla'dan biraz büyüktü, o kadar. Konuşabiliyordu. Kısmen de kendisini daha yeni yeni ifade etmeye çalışmıştı. Narin neyi gördü, neye tanıklık etti ki öldürülmeyi hak etti? Bu toplumda kadın olmak doğarken suçlu doğmak mıdır? Hala mı ilkellik, hala mı cehalet, hala mı insanlık dışı bir bakış açısı? Hayretler içerisindeyim. Çocukken annenizin kucağını özleyip annenize hiç koşmadınız mı? Bacınıza. Biraz daha büyüyünce kollarınızı açtınız. Sonra büyüdünüz, ergenlik yaşına vardınız. Karşı cinse sevdalandınız, sevdiniz, hayal kırıklığı yaşadınız. Ama onunla özdeşleştiniz. Sonra eş oldunuz ve hayatı paylaştınız. Senin eşinden, kadından büyüklüğün veya üstünlüğün nedir? Fiziki olarak büyük olabilirsin. Akıl olarak büyüyemezsin. Büyük de değilsin. İdrak olarak da büyük değilsin. Bakış açısı olarak da büyük değilsin. Nice nice kadınlarımız var ki o binlerce erkeği tek cebinden çıkarabilecek güçte ve vasıfta. Onun için ayrımcılığa son, cinsiyet ayrımcılığına son, kadına yönelik şiddete son, kadına yönelik şiddete son, artık yeter. Çocuklar ölmesin, kadınlarımız ölmesin, kızlarımız ölmesin. Artık bu sistem değişmeli.